Hadi koş salak. Dur benimle uğraşma. Hadi gel. Git geç tamam hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi. Dur tamam. Hadi gel. Zavoşki. Gel oğlum. Azap seni sonra açacağım. Tamam mı paşam? Bir bakayım ortalığa. Köpekler nerede? Tamam. Açacağım seni paşam benim. Ne haber oğlum? Paşam. Gel. Gel kork tamam gel. Gel yanıma gel. Gel. Gel paşam benim. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel tamam gel. Gel. Tamam. Tamam gel. Hey tamam gel. Tamam. Sen böyle yapmıyordun. Gel seveyim seni. Eşek seni. Gel. Gel. Tamam. Gel. Tamam. Senin sağın solun belli olmaz. Sen ısırabilirsin. Belki biraz zaman lazım alıştırmak için. Gurce'nin ala yavrularını bir dişi bir erkek bu davara vereceğim. Davara alışacak. Davara alışırsa güzel bir şekilde gider gelirlerse davara sahip çıkarlarsa ne yapıyorsunuz siz ya? Neyin kavgası bu? Koca dağ var. Hepinize yetecek ot var. Oo, ortam gergin. Koyunlar bak o da ona destek veriyor. Hey hop. Evet ayrıldı.
Bu davara alışırlarsa gidip gelecekler. Gel. Gel, gel bakayım gel. Gel kuzum gel. Gel, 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 gel. Bu davara alışırlarsa gidecek gelecekler. Beslenme şu şekilde yapılacak. Keçi sütüne bir bardak keçi sütü, bir bardak su, ekmek doğranacak. Yavrular o şekilde beslenecek. Artık Gurce'nin sütleri yavaş yavaş çekiliyor. Yani yavaş yavaş değil, baya baya çekilmeye başladı. Yavruları geçen Drontal Plus iç parazit haplarını verdim. Bir 10 gün sonra buradayken getireceğim. Birer tane daha vereceğim. 3 gün sonra bir Puppy DP yaparız. Yaklaşık bir 10 gün sonra da beşli karmalarını yaparız. İnşallah yaşarlar ve Gurce'nin yavrularını bu davar sürüsü bu yaz buradayken büyüdüklerini göreceğiz ve bir dahaki sene geldiklerine tamamen büyüdüklerini inşallah burada göreceğiz. Gel bakayım. Gel. Gel. Tamam. Ben seni geçen gün sevdim. Hatta öptüm. Dur. Aferin. Hatta seni öptüm bile. Bak, eşeklik yapıyorsun oğlum sen. Seninki başka bir şey değil. Gel bakayım. Karabaş. Sen çok fenasın Karabaş. Baba Karabaş'a da benziyor. Bak bu bizim bu oğlan akıllı. Geçen gün ben seni sevdim. Dur. Ben geçen gün seni sevdim. Hatta öptüm. Değil mi? Böyle üçkağıtçılık yapma. Tamam mı paşam? Gene üstüme koşuyorsun moşuyorsun ama eskisi gibi değilsin. Yavaş yavaş duruldun. Tamam mı hoşum? Sen öyle şerefsizlik yaparsan ben seni böyle adam ederim işte. He? Üçkağıtçı seni. <laughs> Bak bak bak. Bak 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 bak. Nasıl yapıyor bak. Şerefsiz. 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 Bak bak. Al ısır lan. Al ısır lan. Al ısır lan. Al ısır lan. Üçkağıtçı seni. Yavaş yavaş herif olmaya başla. Böyle olmaz. Tamam mı? Yavaş yavaş herif olmaya başla. Tosunum benim. Azap Paşa arkamdan öyle havlama oğlum. Karabaşlar burada. Bak davar gitmemiş. Tamam mı? Boğuşmayın. Oğlum benim. Azap Paşam benim. Bu benim paşam bu benim. Oğlum benim.
Biraz bekle. Tamam. Öyle bakma. Tamam mı oğlum benim? Oğlum benim. İşim benim işim. Oh benim paşam benim. O benim yavrum yavrum. Bu benim yavruşum benim yavruşum. Bak Zalo gitti Zeyno ablasıyla. İnce Hanım. Fıstıkım. Sen de çok fenasın çok. Sen de çok fenasın. Sen de hiç korku yok korku. Gerçekten çok sert bir enik. Büyüdüğü zaman yani diyorlar ya yedisi neyse yetmişi olur, kendini belli ediyor. Büyüdüğü zaman İnci çok sert bir köpek olacak. Fıştık. Fıştık fıştık. Fıştıkım. Bak bak ne yapıyor bak. Piton bir kaçak da sensin. Öğrendin artık bu işleri. Kapıdan sıyrılıp gidiyorsun. He? Eşek. Şerefsiz. Şimdi <clears throat> Boğar'la Şirin yaklaşık bir yarım saat önce otobüse verildi. Yarın sabah 6-7 arası gidip Boğar ve Şirin'i alacağız. Bayağı sevmişler. Boğar'ı çok sevmişler. Hatta yani tabii istekli gönderdiler. Durumu biraz anlayınca Muhammed kardeşim sağ olsun Boğar'ı, Şirin'i, Lady'yi tekrar gönderdi. Bayağı sevmişler Boğar'ı. Ama dedim ki bunu yani gördüğünüz gibi durum böyle dedim yani. Öyle bir şanstır ki hayvanı, yavrularını size gönderdikten sonra babalarını kaybettik. Tabii anlayışla dediğim gibi karşıladılar. Bunu en iyi şekilde telafi edeceğim. Yani ben onlara hediye göndermiştim. Yani hediye geri alınmaz aslında ama işte nasıl anlatayım? Yani durum çok kritik. Durum çok farklı. İnşallah en iyi şekilde telafi edeceğim. Azat Yıldız yavrularından gönderebilirim oraya. Yarın saat 7 gibi, 6 gibi, 7 gibi Boğar ve Lady'yi alıp getireceğiz. Tekrardan yani bir İstanbul tatil yaptılar. Geri gelecekler. Kader bu şekildeymiş.
Paçanın elimizde kalan iki oğlundan biri olan Boğar'ı tekrar Paçanın neslini devam ettirmek için hanemize geri katacağız. Şimdi biz dün Paçanın soyunu devam ettirmekle alakalı planlarımız var. Planlarımızdan bahsettik. Burada biz bir şeyi unuttuk. Kimi unuttuk? Tabii ki Paça çok kaliteliydi ama hala elimizde bir yıldız var. Duman. Dumanı unuttuk. Dumanı neden unuttuk? Çünkü Duman'ın en son yavrularında doğduktan sonra 3'ü 3 gün içinde 4. günlükken, 4 günlükken öldüler. Bir tane kaldı. O da Bızdık. Çok sert bir köpekti. Ona hala üzgünüz. Maalesef onu kaybettik. Şimdi bizim dün unuttuğumuz şeylerden birisi Duman'dı arkadaşlar. Şöyle bir planım var. Bu plan aslında dün akşam aklıma geldi. Hala elimizde dediğim gibi bir yıldız var. Duman. Yani Türkiye'de çok sayılı dişilerden bir tanesi. Hem tip olarak hem safkanlık olarak kusursuz. Boğar büyüdüğü zaman, biraz büyüdüğü zaman Duman şimdi yakın zamanda burada benim tahminim 2 ay sonra, 3 ay sonra kızana gelecek. Bu kızanı boş geçireceğim. Biraz rahatlasın. Biraz dinlensin. Hem bu arada biraz daha büyümüş olacak. Duman'ın kızanını boş geçirdikten sonra 2 ay sonra, hemen hemen 2,5 ay sonra tekrar kızana gelecek. Tabi bu arada Boğar 2,5 ay daha büyümüş olacak. Boğar'ı Duman'a çekeceğim. Duman sağlıklı bir şekilde hamile kalıyor. Sağlıklı bir şekilde doğuruyor diyebilir miyiz bilmiyorum. Sadece problem şu, yani sağlıklı bir şekilde aslında doğurdu. Doğurduktan sonra 4. günlere doğru yavrular yaşamadılar. Yani 3 günlükken 4 günlükken yaşamadılar. Bunun sebebi de büyük bir ihtimal Duman'ın sütünden kaynaklanan bir zehirlenme. Tabii bunun için ilaç kullanabiliriz. Ankara'da Yaman'ı götürdüğüm veteriner Bülent abi, onunla iletişime geçiyorum. Çünkü o daha böyle bir üst kademe veteriner. Bülent abinin eşi köpek doğum uzmanı.
Onlardan bilgiler alacağım. Ama yine de yavruları işimi garanti alacağım. Yine de yavruları kesinlikle dumana bir gram bir damla emzirmeyeceğim. Emzirtmeyeceğim. Yavrular doğar doğmaz hemen anne mesela doğumu yapıyor. İşte hayvanın üzerindeki zarı böyle yalıyor, alıyor. Ondan sonra hemen doğan yavruyu hiçbir şekilde memeye vermeden, çünkü dumanın doğumu yaklaştığı zaman bir hafta son kala eve koyacağım. Gece mi doğurdu? Hemen kalkacağım bakacağım. Sabah mı doğurdu? Hemen kalkacağım bakacağım. Doğumda yavrular doğar doğmaz anne yaladıktan sonra, üzerindeki zarı aldıktan sonra yavruları hemen alacağım, leğene koyacağım ve keçi sütüne su karıştırarak, tabii bunun bilgilerini alacağım. Çünkü keçi sütü anne sütüne en yakın bir süt. Keçi sütüne ne kadar su gerekiyorsa yapacağım. En iyi uygun biberonu alacağım. Bir 20 gün belki zahmetini çekerim. Bir 20 gün uğraşırız. Dumana kesinlikle emzirmeden yavrulara böyle gözümüz gibi bakarak keçi sütüyle besleyeceğiz. Bir 20 gün sonra zaten o hayvan daha böyle daha gelişiyor. Daha böyle bir hareketlenmeye başlıyor. Bir 20-25 gün sonra onları tahminimce kurtarmış olacağız. Çünkü mesela Davut var. Davut kardeşim biliyorsunuz Beyaz Aslan. Onun da talihsiz bir şey gelmiş başına. Anne yavruları doğurduktan sonra ölüyor. Davut eliyle besliyor şu an yavruları. Davut Duran kanalından bakabilirsiniz. Davut şu anda eliyle besliyor. Davut'tan da bilgi alacağım. Çünkü Davut daha önce de bu şekilde bir yavru büyütmüş. Boğar'la, Boğar işte 12 aylık olduğu zaman dumanla eşleyeceğim. Bütün araştırmalarımı yapacağım. Bütün gerekenleri yapacağım. Tabii ki Boğar'la Sultan'dan çok iyi yavru alacağız. Boğar'la Yıldız'dan çok iyi yavru alacağız. Boğar'la Lady'den çok iyi yavru alacağız. Ama benim tahminim bizim paçayı en iyi şekilde yakalayabileceğimiz tip, safkanlık, görsel, büyüklük, kalıp büyük bir ihtimal babasının oğlu Boğar'dan ve Safkan oğlu Safkan Duman'dan bunu yakalayacağız. Duman dediğim gibi doğuruyor, hamile kalıyor, eşleşiyor ama sütünde problem var. Bunu da dediğim gibi arkadaşlar doğar doğmaz hemen alacağız. Keçi sütüyle yavrulara ne kadar oran, ne kadar su, bunların hepsini araştıracağız. Gerisi Allah'a kalmış. Artık o saatten sonrasına yaşarsa yaşar, yaşamazsa da diyeceğiz ki biz elimizden geleni yaptık.
Takdiri buymuş. Benim tahminim yaşayacak. Yani benim tahminim yaşayacak. En iyi şekilde muhafaza edeceğiz. En iyi şekilde gereken günlerde ilaçlarını, parazitlerini hepsini bir şekilde uygulayacağız. Yani büyük bir ihtimal, hani şimdi biz kahin değiliz. Birebir paça çıkacak diye bir şey bile diyemiyoruz. Ama Yıldız, Sultan, Lady, bunların dışında bir üst kademe olarak Duman'dan yakalayacağımızı düşünüyorum. Bu biraz zaman alacak. Duman dediğim gibi 2 ay sonra kızana gelir. Dumanı kapatacağız. Bir 10 gün. Kızanı geçecek. Çıkaracağız. Hem o arada bir dinlenme olacak. O kızanı boş geçince 2 ay sonra, 2,5 ay sonra tekrar kızana geliyor. Bu arada dediğim gibi yaklaşık 12 aylık, 13 aylık olur. Bu arada sağlıklı bir şekilde dumanla eşleştireceğiz. Ve paça soyunu daha iyi bir kangal seviyesine taşıyacağız. Şimdi bugün Yıldız Kangal, Sultan Kangal, Lady Kangal. Ama Duman onlardan ayrı arkadaşlar. Duman daha sapın sapına gidiyor. Ya daha böyle bir sıfır hata köpek. Düşüncelerim bu yönde. Sizlerin de bilgileri varsa keçi sütü hakkında veyahut yeni doğan yavruya daha çok anne sütüne yakın sağlıklı bir besin süt olarak ne verebiliriz? Yani ben kararlı bir şekilde maalesef dün de bahsettiğim gibi talihsizlikler yaşıyorum. Ben biraz bilmiyorum uygun olur mu söylemek yani genelde şükürler olsun ama biraz şanssızımdır yani. Çabuk göze gelirim, nazara gelirim. Ama mücadeleyi hiçbir zaman bırakmam. Mücadeleyi her zaman devam ettiririm. Paça soyuyla ilgili kangal anlamında bugün paça talihsiz bir şekilde kaybettik ama oğlu var. O gen, o damarlar onda yarın Allah nasip olursa buraya getireceğim. Otobüsten alacağım, getireceğim. Onu çok iyi bir şekilde büyütüp dumana çektiğim zaman çok güzel köpekler olacağını düşünüyorum. Paça soyunu da bu şekilde devam ettireceğiz. Sadece dediğim gibi elimizde bir altın var. Duman var ama bir kusuru var. Yavru emzirdiği zaman yavrularını rahatsız ediyor. Yavruları zehirleniyor. Bahsettiğim gibi duman doğurur doğurmaz yavrularını alacağız. Keçi sütüyle güzel bir şekilde besleyeceğiz. Büyüteceğiz. Gerekli günlerde ilaçlarını yapacağız. Gerekirse farklı bir yere göndereceğiz. Orada büyüteceğiz.
Veyahut dün Ahmet kardeşimle konuşuyorum. Büyük bir ihtimal Duman'ın şeyi kışa gelecek. Doğumu yani Mart, işte Nisan, belki bir dahaki sene bu zamanlar. Şubat, o zamana kadar biz şeye geçmiş olmayacağız. Çiftliğe geçmiş olmayacağız. Burayı şu duvarın şuradan şöyle bu şekilde kapatacağız. Altlarına işte paletten yapabiliriz veya işte telden yapıp altına sac döneriz. Hani köpek gelip buradan böyle burnunu uzattığı zaman karşıdaki yavruya temas etmesin diye. Burayı düzenli bir şekilde dezenfekte ederiz. Antikanın yavrularında onu yaptık. Antikanın yavrularında başarıyı bir tık yakaladık. Hastalığa karşı. Duman ve yavrular burada olur. Dumanı 40 günlükten sonra, 35 günlükten sonra pardon. Duman zaten burada olmayacak. Yavrular bir 15 gün, 20 gün evde büyür. Sonra buraya koyarız. Anneye hiçbir şekilde, hiçbir köpekle temas ettirmeden burada yapacağız. Yani bu işin parvonun meselesi temas. Büyük köpekteki, şimdi büyük köpekte virüs var. Büyük köpekteki virüs yavruya geçtiği zaman yavru bunu kaldıramıyor. Şimdi havadan da geçiyor diyorlar. Yani havadan virüsü yakalayacak halimiz yok. Yani ona da yapacak bir şeyimiz yok. Oraya bir şey yapacağız. Bunlar zamanı geldiği zaman düşünülür. Çünkü arkadaşlarımızın çoğu yani façanın soyu nasıl devam edecek diye düşünüyorlar. Dünkü projelerimi anlattım. Yıldız, Sultan, Lady diye. Bugünkü bahsettiğim proje dün aklıma geldi. Çünkü dumanı bir aklımdan çıkarmıştım artık. Randıman alamadığımız için. Böyle bir şey yapabiliriz diye bir şey geldi aklıma. Sizlerin de fikirlerini beklerim. Boğar'la dumanı eşleştirdiğim zaman bir tık daha böyle daha iyi bir kangalı yakalamış olacağız diye düşünüyorum. Azap Paşam, davar gidiyor oğlum, bekle biraz. Tamam. Tosunum benim. İdare edin. Herkese hayırlı günler. Selamlar, saygılar, sevgiler. Fikirlerinizi bekliyorum. Bence hoşunuza gidecektir. Sadece dediğim gibi keçi sütüyle alakalı yani ne verilebilir, yavruya ne olabilir? Royal Canin diye bir süt tozu var.
O da kullanılabilir. Anne sütüne yakın bir şey. Veya işte Davut'tan bir bilgi alacağım. Davut en son bir şey bulmuş. Bu normal insanların bebekleri için kullanılan işte Aptamil miydi neydi öyle bir şey yani o tozlardan. Bunların gerekli araştırmalarını yapacağım. Dediğim gibi bahsettiğim gibi Ankara'daki veteriner abimize danışacağım. Hanımı, eşi doğum uzmanı. Ondan bilgi alacağım. Biz elimizden geleni yapacağız. Gerisi Allah'ın takdiri. İnşallah Allah'ın Rabbim nasip eder ve bu gerçekleştirmek istediğimiz şeyi yapabiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.